Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ece Erken sosyal medya hesabından kaybettiği eski eşi Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'yla geçmişte yaptığı röportajı hatırlatan bir paylaşım yaptı. Ece Erken paylaşımında şu ifadelere yer verdi. İlk ve son röportajımızdı. YouTube yap diye diye başımı yemiştin. Sen istemiştin YouTube kanalımın olmasını ama şu an içimden gelmiyor. Sen de zaten sağ olasın, bütün sohbet Beşiktaş deyip başımı yedikten sonra öyle bir laf edip her şeyi güzelleştirdin ya. Aynen böyle bir adamdın. Yapardın ederdin, bazen üzerdin ama tek sözünle tek hareketinle aşkı ikiye katlardın. O kadar güzel yürekten sevdin ki beni kocam. Bunun üstü olmadığı için daha büyüğünü zaten hiç düşünmedim. Düşünmeyeceğim. Seni defalarca bırakmama karşı beni, Eymen'i hiç bırakmadın. Geleceğimizden hiç vazgeçmedin. Belki de bu kadar kısa olduğunu biliyordun zamanın. İstemedin bir an bile yalnız kalmamı. İzin vermedin. İyi ki vermemişsin. Çocuklarımız yıllarca beraber büyüdü. Ben doyasıya seni yaşadım. Yetmedi ama. Ben de seni geç tanıdığıma çok pişmanım sevgilim. Ama elbet kavuşacağız. Rabbime inancım sonsuz. Tabi adalete de. Önce katiller, sonra da senin yakınlarından, tanıdıklarından oluşan sahtekar tüm dolandırıcılar, seni yiyenler, numaradan senin paranla dükkan açanlar, sana ait olanları hukuksuz kiraya verenler, tekneye hukuksuz işlem yapanları, inan sen Şafaksan ben de Ece'ysem biliriz birbirimizi, alırız o paraları çocuklara veririz. Bunlara uygunsuz işlem yapmaktan hapse kadar attırırız. Yaparız be kocam, biz aynıyız maalesef. Ne sen yukarıdan günah dersin ne de ben dinlerim. Bu arada evladım iyi, her an annesiyle, benimle ama umarım seninkiler de iyidir. Dualarım masumlarla. Ağustos'ta senin bizim canımızı yakanların dışında canımızı alanların davası var. Ağırlaştırılmış muhabbet olacak inşallah. Evet, belki çok geç tanıştık ama güzel, aşk dolu, kimsenin yaşayamayacağı güzel bir aşk yaşadık dedi Ece Erken. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar.